Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın'ın talimatları doğrultusunda yürütülen üst yapı çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Bu kapsamda İbrahim Ay Caddesi Plevne İlkokulu'yla Acar Park arasındaki bölgede bozulmuş ve tahrip olmuş üst yapı tamamen yenileniyor. Çalışmaları yerinde inceleyen Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, cadde üzerinde yapılacak iyileştirmelerin sadece trafik akışını düzenlemekle kalmayıp aynı zamanda yayaların da güvenliğini sağlayacağına dikkat çekti. Şehrin en yoğun caddelerinden biri olan İbrahim Ay Caddesi'nde büyük bir yenileme çalışmasına imza attıklarını belirten Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, Plevne İlkokulu ile Acar Park arasında sıcak asfalt serim çalışması gerçekleştirerek hem trafik güvenliğini artırıyor hem de sürüş konforunu en üst seviyeye çıkarıyoruz. Yürüttüğümüz üst yapı çalışmalarımızla şehrimizin çehresini değiştirmeye ve vatandaşlarımıza en iyi hizmeti sunmaya kararlıyız ifadelerini kullandı. Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, proje sürecinde yaşanabilecek olası aksaklıkların en aza indirilmesi için gereken tüm tedbirlerin alındığını ve çalışmaların planlanan takvim doğrultusunda ilerleyeceğini ifade etti.